Hepinize merhaba arkadaşlar. Neyse, şimdi muhteşem bir değişim geliyor. Bakın. Bakın. Bak değişime bakın. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar komik videolara tepki. Neyse, çok video uzamadan komik videolara tepkiyi geçelim. Komik videolara geçmeden önce kanalıma şuradan abone olup like'ları patlatmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videolarımıza geçelim. Siz buradan izleyeceksiniz, ben de telefondan izleyeceğim. Hadi başlayalım.
Kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok abim kız. Anne Allah'ını seversen kalk gidelim.
Kaç?
Yani çok komik değildi. Ben bunu önceden görmüştüm zaten. Neyse, diğerine geçelim.
Vedat arıyor.
Aç aşkım hoparlörü al.
Alo. Yengeyi gönderdin mi annesine?
Aha, hayır yok göndermedim.
<laughs>
Oğlum niye göndermedin? Akşama getiriyorum kızları.
Beş dakika arayacağım ben seni, kapat.
Tamam.
Ne oluyor Aykut?
Ya aşkım sen annenlere gidecektin ya. Ben de iki tane eve temizlikçi kadın ayarladım. Sen sürekli çalışıyorsun. Kıyamıyorum ben sana. Çok yoruluyorsun. Onun için sana böyle bir sürpriz yapacaktım ya.
Ya aşkım benim ya.
Hayır ya. Olmaz.
Ya çok teşekkür ederim.
Sürprizi kalmadı ki. Olmaz böyle. İptal.
Senin kafanı s- Normal insanlar uyanınca, ben uyanınca. Dayı sen ne yaşıyorsun? Titreşime girdi adam.
At bakın, at bakın.
Böyle iyi mi?
Ya at, oraya at gitsin ne ya bu?
Buraya!
At.
<laughs>
Anam.
Evin mutfağında da böyleyimdir ama. Ne oluyor lan?
Anana huka manana rakmi.
Ne demekti bu?
Anana muka hanama da makti.
Anne anne izle gel anne. Gel izle anne. İzle. Anne izle. Ya anne izle.
Tamam.
Anne.
Ya ben ne izledim abi?
Arkadaşlar şu anda eşimle kartop savaşı yapacağız.
Aa. <laughs> Adam böyle direkt hiçbir şey yokmuş gibi.
<laughs> Bu arada ben daha fazlasını yapardım. Kokusu buraya kadar geldi.
Al geri gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı rüyamda anca. Ha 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 ha.
Ne izledim lan ben? Ne izledim ben?
İki kere iki. Evet. Dört kere dört. On altı. On altı çarpı yirmi beş. Anasının amı. Bire gidiyorum ben bire.
<laughs>
İki kere iki.
Bire gidiyorum hocam ben bire. <laughs> Ay, çok iyi. Ay, çok iyi. Ben de sinirlendiğimde kendimden çıkaracağım hıncımı. Yeter ha, yeter ha. Neyse arkadaşlar, her güzel bir şeyin bir sonu vardır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu tarzda videolar daha devam edecek arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar kalitesiz olabilir olabilir. Zaten daha bu e, meydan ah
Barcelona, Barcelona, Barcelonalı futbol.
bu, e, bu alanda yeni olduğum için zamanla kendimi geliştireceğim. E, ışık kötü olabilir, ne bileyim kamera kötü olabilir. Zamanla arkadaşlar her şeyi zamanla düzelteceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye.